Evet arkadaşlar, cinler ve cinler alemi ile ilgili olan sohbetimizde sorularınız devam ediyor. Varsa sorularınız alayım artık, son sorular.
Hocam,
Heh.
şimdi her evde mesela cinler bulunuyor.
Hı.
Şimdi eskilerimiz bir eve yerleştikleri zaman yerleşmeden önce mesela şey yaparlar, hatim falan okuturlardı.
Heh.
Hani arınma anlamında mesela herkesin yapabileceği basit şeyler var mı?
Evet. Evet.
Neler mesela?
Var, var tabii ki. Tabii ki var. Olmaz olur mu? Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi her evde cinler bulunuyor demişken bunun bizi dinleyen kardeşlerimiz arasında bir endişeye, korkuya sebep olmaması için önce bu konuya bir açıklık getirelim isterseniz. Doğrudur. Cinler bizim bulunduğumuz mekanlarda, evlerde de var olabilirler. Bir cinin ya da bir cin ailesinin bir ev yahut mekana yerleşmesi için önce o evde onları cezbeden bir şeylerin olması gerekir. Bir evde haram şeyler yapılıyorsa, sünnete ve Kur'an'a riayet edilmiyorsa, o eve sufli varlıklar yerleşir. Evin içinde kavga tartışmalar olur. Kazançta bereketsizlik, tıkanmalar yaşanır. Böyle haram şeylerin yapıldığı bir evin tam aksini düşünelim şimdi. İbadetlerin yapıldığı, Allah'ın adı ve zikrinin bolca anıldığı bir eve de ziyadesiyle rahmani olanlar gelir. Hatta tavsiye ederler, birbirlerini çağırırlar. Korkmayın, endişelenmeyin. Siz onları rahatsız etmediğiniz sürece onlar da sizi rahatsız etmezler. Daha doğrusu siz nasıl bir insan iseniz, nasıl bir hayat yaşıyorsanız, tercihleriniz ve alışkanlıklarınıza müsait olanları oraya çekersiniz. Fakat onlar bizimle aynı ev ortamını paylaşmazlar. Mesela oturup bizimle beraber yemek yemezler. Onlar ziyadesiyle yemeğin kokusu ile tatlanırlar, gıdalanırlar. Bizim oturup kalktığımız koltukları, kullandığımız eşyaları kullanmazlar. Onların hiçbir işine yaramaz. Onlar ev içerisinde ziyadesi ile sizin elinizin değmediği, ayak basmadığınız alanları tercih ederler. Mesela işte bir odanın giriş kapısı arkasındaki küçük bir boşluk alanı, bir kanepe ile duvar arasındaki dar bir bölgeyi ya da bir dolabın arkasını kendilerine mekan olarak kullanırlar. Baktığınız zaman da şöyle diyebilirsiniz. Ya şimdi bu kadar dar ve sıkışık bir alanda onlar nasıl yaşıyor, nasıl barınıyor? Siz baktığınız zaman o alanı maddesel olarak algılıyorsunuz. Fakat o dar ve sıkışık alanın metafizik boyutta bir iz düşümü vardır ve orası bizim gördüğümüzden çok daha büyük bir alandır. Ben kendi evimde onların nerelere yerleştiklerini ve nasıl kullandıklarını biliyorum. Şimdi onlar bizim cümle giriş çıkış kapımızı kullanmazlar. Onların giriş çıkış için kullandıkları kapı benim yattığım odada karşımda dolap ile duvar arasında iki duvarın birleştiği alandaki küçük bir boşluk. Oradan eve girip çıkarlar. Şimdi yalnız namaz kılınan, Kur'an okunan, ibadetlerin yapıldığı bir evde de negatif varlıklar olmaz diyemeyiz.
Evet, o evde namaz kılınıyor, Kur'an okunuyor, ibadetler yapılıyordur ama bunların yanı sıra işte o evde hani böyle ara sıra da olsa gıybet dedikodu yapılıyorsa, haram helal noktasına gerektiği şekilde dikkat edilmiyorsa, ev halkından birine zulmediliyor, kul hakkına giriliyorsa yahut o evde kapalı ortamda sigara içiliyorsa ve kötü kelamlar konuşuluyorsa, insanlar o evde ağzını bozuyorsa, bu sefer rahmani varlıkları rahatsız edersiniz. Hatta onlar orayı terk edip yerine sufli cinler de yerleşebilir. Rahmani cinler şer'i hükümlere, Kur'an'a ve sünnete tam bir bağlılıkla yaşarlar. Biz insanlarda olduğu gibi hani işte böyle bir erteleme, kazaya bırakma yahut ibadetlerde gevşek davranmak gibi şeyleri asla yapmazlar. Her konuda Kur'an-ı Kerim'e göre hareket ederler ve ibadetlerini de asla aksatmadan büyük bir sadakat içerisinde yaparlar. Şimdi gelelim senin soruna. Ev mekan temizliği konusuna. Şimdi daha önce hiç bilmediğiniz bir eve taşınmışsanız, bu evde sizden önce neler olup bitmiş, hani kimler bu evde nasıl ne şekilde yaşamış bilmiyorsanız ve bu evde negatif unsurların varlığından şüphe ediyorsanız yahut halen yaşamakta olduğunuz ev için konuşalım. Evin içinde sıkıntılı böyle kasvetli bir hava varsa, yani uykularınızda rüyalarınızda sık sık rahatsız ediliyor, kabuslar görüyorsanız, bir bereketsizlik yaşanıyorsa bu evde, işte böyle bir durumda hiç değilse haftada bir kez olsun Bakara suresinin tamamını okumanızı tavsiye ederim. Ya şimdi şöyle bir soru da gelecektir eminim. Ya ben Kur'an-ı Kerim okumayı bilmiyorum. Hani mealini okusam, Latincesini okusam olmaz mı? Ya da işte YouTube'dan açayım Bakara suresini evde dinleyeyim. Bu olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. Olmaz. O Bakara suresinin canlı sesle okunması gerekir. Eğer siz okumayı bilmiyorsanız okumayı bilen birine de okutturabilirsiniz. Başka diğer etkili bir uygulama da arkadaşlar, şimdi bir bardak suya yine bu bardağın yarısı kadar ya da işte bir çay bardağının yarısı kadar sirke ilave edin. Bu noktada üzüm sirkesi, elma sirkesi hiç fark etmez. Ya doğal mı olacaktı, marketten alsak olur mu? Hiç fark etmez. Doğalı varsa daha iyidir ama yoksa markette satılan bir sirkeyi de kullanabilirsin. Şimdi bir su bardağı kadar suyun içerisine ne yaptık? Bir yarım çay bardağı kadar da sirkeyi ilave ettik. Bu karışma sırasıyla, bak bu sıralamayla olacak. 7 Fatiha, 7 İhlas, 7 Felak, 7 Nas ve 7 Ayetel Kürsü okuyup bu suyu boş bir cam sil fısfısına dolduracaksın. Ve bu su ile evinizde kapı pencere çeperlerini, odaların duvarlarını, oturup kalktığınız koltukları, kanepeleri, yattığınız yatağı, çarşafınızı, yastığınızı, yorganınızı, mobilyaların etrafını, lavabo, banyo ve hela hariç her yeri bu su ile fısfıslayacaksın. Hatta Giyecek olduğun iç çamaşırlarını da bu su ile fısfıslaman son derece iyidir. Bu uygulamayı haftada hiç değilse 2 ya da 3 defa yapacaksın. Ayrıca sufliler üzerlik tohumu ve defne yaprağı buhurundan nefret ederler. Bir tava içerisine bir çay kaşığı kadar üzerlik tohumu, beraberinde de işte 1-2 tane defne yaprağı koyup bu tavayı ocak üzerine koyun ve çıkan dumanı evinizde, hanenizde gezdirin. Orayı kesinlikle terk edeceklerdir. Bu buhur uygulamasını da haftada 1-2 kere yapın. İnşallah evinizdeki negatif unsurlar yerleştikleri yerleri terk edeceklerdir. Ayrıca bir alimin özellikle mekan temizliği hususunda YouTube'da paylaşmış olduğu çok kıymetli ilim ve bilgi dolu bir sohbetin linkini de videomuzun altına bırakacağım. O sohbeti de mutlaka dinlemenizi tavsiye ederim.
Benim bir sorum var. Cinler neye benzer hocam? Özünde nasıldır?
Evet, cinler özünde nasıl varlıklardır, neye benzerler sorusunu size bir resmi örnek göstererek onun üzerinden anlatmaya çalışacağım. Şu anda gördüğünüz bu resim temsili bir resimdir arkadaşlar. Fakat sizin sormuş olduğunuz soruya çok iyi bir örnek olduğunu düşündüğüm bir resimdir. Cinler tıpkı bu resimde gördüğünüz gibi ışınsal varlıklardır. Özünde özellikle Rahmaniler şu sağdan ikincide olduğu gibi bir hal üzere olurlar. Elif harfine benzer narin bir görüntüleri vardır. Böyle mavimsi bir rengin dışında turkuaz ve beyaz renklerde de görünebilirler. Havada boşlukta gezinirken bütünlüğünü kaybetmeden gezinebilirler. Bazen çok hızlı, bazen de kendisini seyrettiğinizi biliyormuş gibi salına salına gezinirler. Size görsel bir şölen sunarlar. Şekil değiştirirler. Bazen bir deniz anası gibi salkım saçak şekiller de alabilirler. İfritlerin özündeki görüntüsü ise sağdan sola doğru en soldaki grimsi yapıya bir benzerlik gösteriyor arkadaşlar. Ama onlar bir bütünselliği korumakta genellikle başarısızdırlar. Havada boşlukta bölünüp parçalanıp tekrar birleşen ve bundan öteye gitmeyen bir yapıları vardır. Böyle grimsi oldukları gibi bazen de siyah veya sarı renklerde de olabilirler. Sarı renkte olanları hastalık getiren türlerdendir. Siyah olanları ise ziyadesiyle dedikodu ve gıybetin çok yapıldığı yerlerde sıklıkla bulunurlar. Ve genellikle de hayvanların yaşadığı ahır, kümes, ağıl gibi yerlerde ve terk edilmiş harabelerde, banyo, lavabo gibi yerlerde görünürler. Tekrar söylüyorum, bu resim temsili bir resim arkadaşlar.
Hocam ben bir soru sorabilir miyim?
Buyur sor.
Bahsettiğimiz şimdi ulvi ervahlar dedik ya hocam. Peki bu ulvi ervahlar insanlara manevi ameliyat yapabilirler mi?
Evet, doğrudur. Allah'ın izni ve lütfu ile bazı mübarek ervahlar bir insana manevi ameliyat yapabilirler.
Böyle bir müdahale Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çocukluğunda yapılmış idi. Zaman içinde de böyle olaylar yaşanmıştır. Mesela ben delikanlılık çağlarımda şahit olduğum bir olayı anlatayım size. Günümüzden 30-35 yıl öncesi. Şartlar ve imkanlar günümüzdeki kadar çeşitli değil, alternatiflerin olmadığı o yıllarda adamın biri çok fakir ve fakirliğinden dolayı da erkek çocuğunu sünnet ettiremiyor. Bu duruma da çok üzülüyor derken bir gece uyuyan çocuğunun erkeklik organını bir kedi gelip ısırıyor. Çocuk çığlık çığlığa uyanıyor. Durumu gören baba çocuğunu gecenin bir yarısı acil servise götürüyor. Neyse, doktorlar hemen işte müdahale ediyorlar ama garip bir detay da dikkatlerini çekiyor. Durumu aralarında istişare ettikten sonra babaya açıklıyorlar. Diyorlar ki korkulacak bir şey yok. Çocuğunun durumu gayet iyi. Ama ortada başka bir şey var. Sanki bir sünnetçi tarafından çocuğun özenle sünnet edilmiş gibi. Senin çocuğun sünnet olmuş diyorlar. Ve kendilerinin de sadece çocuğa pansuman yapıp yarayı sardıklarını söylüyorlar. İşte bu yaşanmış olayda da olduğu gibi Allah dilerse bir kuluna bir kediyi gönderip yardımcı olur. Fakat manevi ameliyatlar deyince aklınıza sadece bu gibi cerrahi noktasındaki olaylar gelmemeli. Bazı manevi ameliyatlar vardır ki dostlar, onlarda ortada hiçbir iz ve alamet yoktur. Böyle müdahaleler genellikle rüyada yahut yakaza halinde iken kişinin kalben arınması, ruhsal olgunlaşması için yapılan bazen bir dokunuştan, bir temastan ibaret de olabilir. Hatta böyle bir olayı yakaza halinde yaşayan bir kardeşimizle de çok yakın bir zaman içinde konuşmuşluğum var. Böyle bir olayı yaşadığınızda sakın endişelenmeyin, paniğe kapılmayın ve sadece şükredin. Olayı da kapatın. Bilir bilmez herkesle paylaşmayın. Çünkü bu gibi konularda eksik ve yanlış bilgiler kafanızın karışmasına da sebep olabilir.
Anladım hocam. Bir soru daha soracağım ben o zaman. Şimdi rivayette şey geçiyor ya hocam, Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sohbet esnasında onu bir yılan dinlerken Hazreti Ayşe Efendim annemiz onu öldürüyor. Böyle bir olay anlatılır. Bu noktadan yola çıkarak bu varlıkların hayvanlara sirayet etme noktasında neler söyleyebiliriz? Yani hayvan bedenlerini kullanabiliyor mu bu varlıklar?
Evet, Hazreti Ayşe annemizle ilgili böyle bir hadiseden bahseden rivayetler var. Hatta öldürdüğü yılan için rüyasında cinler aleminde bir mahkeme kurulduğu ve cinlerin kadıları tarafından hesaba çekildiğinden bahseden rivayetler. Doğrudur. Cinler mahlukların bedenlerine yerleşebilirler. Biraz önceki görsellerde cinlerin öz varlıkları böyledir diye örnek verdiğim resimdeki hal üzere havada boşlukta gezinen bir cin bedenlenmeye ihtiyaç duyar. Bunun için de mahlukatın bedenlerini kullanabilir. Bu ziyadesiyle bir yılan, bir keçi, kedi, köpek yahut bir güvercin olabilir. Hatta Sohbetlerini dinlediğim bir alim sohbetinde de şöyle demişti. Sinekler metafizik alemlerin ajanlarıdır. Yani cinler onların bedenlerine yerleşerek özellikle ilim meclislerine kulak misafiri olabilirler demişti. Hatta eski bir Anadolu geleneği, evde ya da bir mekanda bulunan sinekler öldürülmeden önce çık çık diye uyarılır, ondan sonra öldürülürmüş.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Buyurun Ramazan Bey, sorun.
Genel olarak geleneksel ailemizden ya da büyüklerimizden, atalarımızdan bildiğimiz bir şey vardır. Mezbelelik alanlara küçük abdest yapmayın, kül dökmeyin gibi böyle istemeden zarar verebileceğimiz söyleniyor.
Evet.
Bu doğru mu? Şayet böyle bir zarar veriyorsak da bundan koruma yöntemleri nelerdir?
Evet, böyle yaşanmış hadiseler var mesela. Bir ağaç altına bevletmek, onların bulunduğu bir yere kızgın kül ya da kaynar su dökmek vasıtası ile onlara zarar verilebileceği konusunda bazı olaylar anlatılır. Hatta böyle bir vaka Anadolu'da da yaşanmıştır. Evin gelinlik çağındaki kızı bulaşık yıkadığı sıcak suyu alıp bir ağacın altına döktüğünde orada bir cinin zarar görmesine sebep olmuş ve sonrasında o cin topluluğu bu kızı rahatsız etmeye başlamış. Bu olayın üstüne giden kişi ülkemizde hemen hemen herkesin adını bildiği bir metafizik uzmanı. Adını vermeyeceğim. Daha doğrusu artık YouTube sohbetlerde şahısların isimlerini kullanmayacağım. Çünkü herkes insanları kendi doğru ve bakış açısıyla değerlendiriyor. İsmini paylaştığım insanları bir kısım insanlar faydalı bulurken bir kısım insanlar da adeta yargısız infaz yapıyor. Ağza alınmayacak derecede edepsizleşiyor. Neyse, bu metafizik uzmanı bayağı oldu, bir videoda anlatmıştı, dinlemiştim. Kızın döktüğü kaynar sudan zarar gören cinin yakınları ki onlarda da akrabalık bağları vardır. Kıza bayağı eziyet etmişler. Bu metafizik uzmanı kişi kıza yardım etmeye gittiğinde yaşadığı zorlukları ve maruz kaldığı olayları da anlatıyor. Şimdi eğer siz bir yere bevledecek olursanız, mezbelelik bir alana, bir ağaç dibine gibi bir yere kızgın kül ya da sıcak su dökecek olursanız önce destur deyin. Destur çekin. Eğer bunu yaparsanız ola ki orada bir cin olsa ve bundan zarar görse dahi sizin için bağlayıcı bir hükmü kalmaz. Çünkü siz destur çekerek ihtarınızı verdiniz. Bunu yaparsanız size bir sıkıntı gelmez böyle durumlarda.
Çok teşekkür ederim hocam.
Eyvallah. Evet, varsa bir soru daha alalım. Var mı soru?
Benim yoksa teşekkürler. Allah razı olsun hocam.
Yok hocam.
Benim de yok hocam.
Allah sizden de razı olsun. İyi, tamam, kapatalım hocam.
Tamam.
Allah'ın izniyle yeter bu kadar.